Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün PES 2021 Üçlü Kapışma Ligimizin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Onur abiyi konuk edeceğim. Lollipop Spor'la en son oynadığımızda ne olmuştu? Beni yenmişti galiba ama bugün inşallah ben kazanacağım. Hoş geldiniz abi, nasılsınız?
Hoş bulduk tatlım.
Lider gibiyim yani.
Evet, tebrik ediyorum.
Hoş bulduk tatlım.
Gürkan abi lider. Bakalım bu hafta da liderliği devam edecek mi?
Liderlik tıraşı oldum bu arada.
Çok çok güzel olmuşsun Gürkan'cığım.
Vay.
Tebrik ediyorum.
Sakalları kestim.
Şimdi ben bu arada Onur abiden bir intikam alacağım arkadaşlar. Geçenlerde benimle aynı kapağı yapmış.
Yavaş. Yerler yaş.
Benle aynı kapak fotoğrafını koymuş, sadece kendini değiştirip sabah bir uyandım. Bakıyorum kendi videom mu diye bakıyorum ya. Şaşırdım, hani böyle sabah yorgunluğu olur ya, bakarsınız falan böyle. Lan diyorum, bakıyorum Onur abi var orada. İşte onun intikamını bugün almaya geliyorum. Bir de ne yaptın sen, Mbappe mi çıkardın?
Yavaş alacaksın.
Gürkan abi mi çıkardı Mbappe? Kim çıkardı?
Ben Mbappe çıkarttım.
Ben Forlan Baba'yı çıkarttım ben.
Ha.
Benim sürpriz gizli silahım var yalnız.
Forlan oynatıyor musun Forlan'ı?
Hayır, Forlan'ı biraz daha şey yapacağım, güçlendireceğim daha sonra. Şimdi daha yazık, yeni geldi takıma.
Ben oynatıyorum.
Uyum sağlaması lazım.
Ben oynatıyorum.
Yok, uyum sağlaması lazım.
Gel o zaman. Gel. Gel o zaman.
Yani o kadar muhtaç Arden işte böyle bir forvete.
Arkadaşlar,
Aynen öyle.
şu anda Instagram hesaplarımız ekranlarda. Takip ederseniz çok seviniriz.
Ligin sonuncusu ve ikincisinin arasındaki maça buradan.
Onur abi Başakşehir gibi ya. Geçen yıl şampiyon olup bu yıl düşüşlerde. Ha?
Asla düşüşlerde değilim.
Sadece bir puan gerinde yalnız.
Ligin uzun bir maraton olduğunu düşünüyorum.
Olsun, hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil.
Oo, çok kritik bu arada. Onur abi lafını bölüyorum ama bu maçı alıyorsun, Arden'in üstüne geçiyorsun.
<laughs> Tabii ki kardeşim ya.
Yavaş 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 yavaş.
O konuda zaten rahat rahat. O benim için çok şey böyle hani basit.
Yavaş. Yavaş.
Anlatabiliyor muyum? Çok basit benim için.
Yavaş. Yavaş yerler yaş.
Arden direkt Forlan'a basmış bir şeyler ta 17. seviyeye kadar getirmiş. Oğlum nereden buluyorsun bu kadar adam ya?
Şey ya, paket açınca 4000 DP veriyor ya, bir şey veriyor.
Böyle antrenman adamı.
Bayağı vermişti.
Ya Forlan gibi bir adamı 17.000'e getirmek de o 4000 DP falan da zor yani.
Vay, taktik değişikliğine gidilmiş.
Tabii.
Hayırdır?
Geçen hafta 2 mağlubiyetten sonra, seri 2 mağlubiyetten sonra Lennon hocayı getirdim.
Aa! 4-3 1-2.
Lennon. Artık kimin hocası bilmiyorum. Bakalım ne olacak ya. Onur abi hazır mısın? Formalarımız da hazır.
Ben canım bastım bile, ben seni bekliyorum bebeğim.
O zaman ben de sana ya seni yeneyim anlamında.
Aynen.
<laughs>
Arkadaşlar like butonuna basmayı unutmayın. 5000 yazıyor orada.
Vay, en az 5000 like diyor Gürkan abi. Bizi kırmayacağınızı biliyoruz arkadaşlar. En az 5000 like.
Her like Arden'e bir şey olsun.
Aha, L1 üçgen geçti mi?
Gol olsun. Her like
Yok.
Bugün gol olacağız, yağacağız arkadaşlar inşallah.
Arden'e bir gol olsun.
Haydi bakalım.
Neymar.
Evet.
Neymar da Silva döndü. Bakar mısın hareketlerime? Kevin De Bruyne.
Geçen hafta sen şey demişsin ya.
Harika bir hareket. Söyle.
Embolo Neymar demişsin ya.
Söyle.
Embolo Neymar.
Aha! Dakika bir gol bir. Vur oğlum.
O penaltı!
Şu maçta o penaltı harbiden.
Penaltı! Aa, kendi kalesine! Lan ne oluyor?
Aa, kendi
Bir dakika, bu ne? Bu ne?
<laughs> Yine çılgın bir pozisyonla başladık.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Gürkan %100 penaltıydı, kabul et, değil mi?
Ya ben şöyle
Bir dakika, Gürkan'a soruyorum.
Vallahi penaltıydı.
ben buraya yavaş çekim koyacağım.
Gürkan'a soruyorum.
Ben buraya yavaş çekim koyacağım. Geçen haftaki pozisyonları da koymuştum. Yani
%100 penaltıydı.
Onlar penaltı değildi de bu penaltıydı.
Bak.
Bak bir L1 üçgen geliyor.
Bak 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 bak, izle. Şu.
Modifiye.
Şu. Şu. Aa!
Evet, bir duvar pası, bir duvar pası. Hala Lollipop'ta maç.
At oradan.
Şey top.
Bak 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 bak, gole bak Gürkan.
Bakamadım. Göremedim. Gol mü vardı? Acaba?
Ronaldo aldı.
Şimdi aha
Cristiano Ronaldo.
aman.
Ronaldo ve gol!
Oy! Kaleciyle orada Mind Games işe yaramadı. Lollipop Spor'a
Cristiano
Kaleci fazla çıktı.
Ronaldo 1-0
Ronaldo, Forlan.
Kaleci fazla çıktı ya.
yapıyor.
Assist by Forlan, yeni forvetimiz,
Kaleci fazla çıktı.
Lan yavaş, adamı öldüreceksiniz lan.
çıldırıyoruz.
Oha. Arkadan yaylanıyorlar böyle bir de.
Kaleci fazla çıktı.
İşte böyle Arden Zırh taraftarları Göbekli abi için
Beckenbauer'un da hatası var orada.
Ayağa kalkmayan Ardenzzers taraftarı gördüm.
attık oradaki.
Bu taraftar inanmamış bu sezon.
Yok yok, onun şimdi menisküs dizinde sıkıntı var.
Demek ki. O yerinde oturmuş böyle alkışlıyor.
Dizinde sıkıntı var, dizinde.
Böyle.
Bu arada Ronaldo inanılmaz aldı. Aynı Valencia'nın attığı gol gibi. Geçenlerde Karagümrük'e Valencia'nın attığı gol gibi. Onur abinin çok sevdiği Valencia. Favori futbolcusu biliyorsunuz.
Yalnız L1 üçgene dikkat. Modifiye L1 üçgen geliyor.
Ya nereye? Nereye atıyor? Nereye atıyor? Al sana L1 üçgen.
Ardenzzers şimdi
Oğlum sen hasta mısın ya?
<laughs> Hastayım.
Sen başka bir şey bilmiyor musun ya?
L1 üçgenin hastasıyım.
Manyağa bak. Başka bir şey yapmıyor ya adam.
L1 üçgen manyağı Arden.
İki deli bir araya gelmemeli. Belki de bu kadar sevmemeli.
Bak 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 Ronaldo'ya bak.
Oha ya, o nasıl vücut koymak?
Bugün iki taraf için de aynen oynamaya gelmiş.
Yürü oğlum be. Vur oğlum.
Artık aa.
Oradan
Aa, kaleci öldü.
Kalecinin eller bu arada şey, hani Cem Yılmaz'ın filminde bir sahne var ya, elleri birbirine giriyor.
oo, aha.
Biliyorum biliyorum kaleci. Aha.
Aha, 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 aha. Offside yok. Ronaldo da burada geçer mi? Geçti. Ve fake'i aldı ve gol.
Aa, önüne düştü. Önüne düştü ya.
Ve gol.
Aman be, aman be.
Messi. Pardon, Neymar'mış.
Aman be, önüne düştü be. Savunma yaptık ama.
İşte böyle, böyle. Biriniz atın, diğeriniz atsın, takılın böyle.
Abi Ronaldo'lar bugün coştu ya. Ronaldo'lar bugün coştu. İki Ronaldo çok iyi.
Ronaldo'yu Van Dijk durduramıyor. Ben Van Dijk'ımı sileyim abi o zaman ya. Allah kahretsin böyle iş.
Arden'cim formada suratın ne kadar güzel ya.
Forma Arden ağlıyor.
<laughs> Arden'in suratı.
Şuna bak, şu Van Dijk. Ben bak Van Dijk'la bu iki oldu Van Dijk'ın bu hareketleri bak. Lan al şuradan.
Ama Van Dijk'te Ronaldo'yu bak, Ronaldo
Ama Ronaldo bugün ekstra.
Bak bak orada çarptı, bir de önüne düştü ya.
Çekil lan dedim.
Birazcık bal seziyorum bu golde de neyse.
önüne düştü ne ya?
Önüne düştü.
Orada delikanlıca ya.
L1 üçgene dikkat. 1-1 dursun bu maç. Aha gel. Uuu, De Bruyne mıydı o? Koca kafa.
Lan yeter!
Aha! Hataya bak!
Yeter!
Ya adam delirmiş ya.
Aha. <laughs>
Faul hocam. Hocam faul mu?
Herkes de savuruyor ileri ya.
Hocam.
Evet, Ronaldo.
Aa!
Oo! Pasa gel. Pasa doğru gelin gençler.
Aha.
Bu sefer indireceğim.
<laughs> L1 üçgene doğru gelin.
Ah be bu sefer. Ah! Hayır!
Oo! Oo! Abi ne oluyor ya?
Hayır! Hayır!
Atraksiyonlara gelin abi.
Abi
Yani
Hayır!
aşağı atıyorum.
resmen burada Lolipopspor dalga geçti rakibiyle.
Hayır!
Allah at dedi atabiliyorsan.
Hayır!
Sık kafama falan dedi.
Ya aşağı atıyorum, oyun nereye atıyor ya?
<laughs> Arden yemedi.
Yürü oğlum.
Aha.
Beckham mı?
Aha. Aha gol geldi.
Aa! Uf!
Uuu, Oblak. Bu Oblak silinmemiş miydi ya?
Aa!
Hayır, silinmedi.
<laughs>
Yani arkadaşlar biz öyle hile... Oo, Kante.
Ya bu Patrick Vieira silinmemiş miydi ya?
Vur oğlum!
Aha.
Gol!
Zayıf bir plase gibi görünse de çok nokta atışı.
Kevin De Bruyne! Kevin De Bruyne. İsteyene Kevin De Bruyne. İsteyene Kevin De Brakast. Ya Allah çok rahatım ya.
İsteyene Kevin De Gürbüz.
Ya çok rahatım ya. Çok rahatım. Arden sustu ya. Bak Arden'i Patrick Vieira içine sokmuş tişörtünü. <laughs> Bakar mısın? Bak bak. Ama Gürkan plasenin güzelliğine bak. Bak. Bak.
Abi güzel abi. Ya zayıf göründü şu plase ama çok iyi noktaya yerleştirildi.
Of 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 of.
O yüzden Oblak hiçbir şey yapamıyor.
Çok iyi yerleştiririm.
Şimdi bakalım şimdi Arden'in L1 üçgeni geçecek mi? Varıyor L1 üçgeni.
Oha ya.
Yeni oyuncusu Forlan'ı atıyor ama Forlan çok yavaş.
Geri zekalı Varan ya.
Forlan şu an ne diyor biliyor musun?
Bir
Lan nereden geldim bu takıma? Bu sadece havadan top atıyor bana.
de Ronaldo.
Atlayabilir üçgen.
Haydi, haydi Arden, haydi Arden. Moral bozmak yok. 2 olacak burada. 2-2. 45. dakika boost'u geldi. Sendeyiz Arden. 45 artı 2 daha süre var. O top sende. Dikkat, sakin. Dön abi. Messi.
Aa, orta açarsa gol olur ya.
Mükemmelsin. Mükemmelsin. Orta gol olur.
Ronaldo gol!
Gol, gol işte. Yes.
Cristiano Ronaldo!
45 artı boost'u.
Abi.
Dedim abi. Bu 90.
Abi bir yanda oynayan bir takım.
dakikalarda.
Woohoo!
Evet.
Bir diğer yanda L1 üçgen ve orta.
Ya bırak neyin
Sadece oyun açığı.
Ama
oynadın abi ya. Balonu attın Neymar'la
Sadece oyun açığı ya.
Ardenzzers'ın hakkını yemeyelim.
ya.
Ardenzzers bunu L1 üçgenle açmadı. Güzel paslaştı.
Çok güzel orta.
Ve Onur abi enerji içiyor.
Çok güzel. Değil mi Gürkan abi?
Kola bu sefer kola.
Onu da söyleyeyim.
Böyle kolayı içirirler arkadaşlar.
<laughs>
Kolayı böyle içirirler.
Oy! Arden aferin lan. 2-2. Onur abi hemen bir L1 üçgen ama hoca bitirecek.
Aa, bitti. Hoca dedi ki L1 üçgeni sadece Ardenzzers yapabilir.
Devre arasına geçiyoruz.
Sadece only Ardenzzers. Arkadaşlar spikerimiz bir koşu ekmek almaya gidip...
Burada, burada.
Ha geldi.
Burada.
Ekmek almaya gitti geldi arkadaşlar arada.
Sponsor değiştiriyorum ya her. Az önce Nike dışında Under Armour'a geçtik. Evet, ikinci yarı başlamış. Arkadaşlar ikinci yarıda hiç gol olmasın. Direkt biz uzatmalara geçelim. Orada birer gol olur ve penaltıları izleriz diye düşünüyorum. Kante.
İyi. Alphonso Davies. Arkadaşlar bak, karlı memleketten geliyor adam. Geçen gördünüz mü? Bayern Münih maçında nasıl geri gidiyor böyle.
Ya sorma ya.
Manyak gibi koşuyor. İşte Kanadalı kar puması.
Şey onu diyorsun.
Yani karda kar leopardı. Aha. Ara pasına dikkat. Vermedi Forlan.
Hocam.
Vermeliydi bence.
Vur oğlum. Ya
Evet.
Yok artık lan. Yok artık.
şut fake, şut fake. Şut fake.
Yok artık abi.
Şut fake abi, şut fake.
Çok konsantre.
Birbirini tartıyor şu an rakipler. Birbirlerini tartıyorlar şu an.
Evet. Siz tartmaya devam edin. 90. dakikaya kadar bir 30 dakikanız kaldı.
O zaman gel. O zaman gel.
De Bruyne.
Al sana birbirini tartma.
Oo!
Aa! Aa!
O top nasıl kaleyi bulmadı en azından?
Bu ne abi? Bu şeye özenmeler mi? Benim Onur abi ilk yendiğim maçta Beckham'ın uzaktan bir şutu vardı. Ona özenmeler galiba bu hareketler.
Vallahi neye özenmeler bilmiyorum da asıyordu az kalsın.
Bu arada başarılı pas verileri geldi.
Aa Forlan!
Patrick Vieira. İyi defans Kante'den güzel. Defansa dön verilmiş. Patrick Vieira en çok pas yapan, en çok başarılı pasa sahip olan oyuncu Lollipop Spor'da.
Ya attı.
Bak başarılı pas abi. Şimdi Cristiano Ronaldo Ardenzzers atağı. Heyecan katalım maça. Kante, Beckham çok koştu, yoruldu ama mücadeleyi bırakmıyor Beckham.
Ya Messi'yi görüm. Aha.
Aha Messi!
Lionel Messi bu. Vur. Hocam faul bu.
Oo! Ne oldu?
Faul.
Ne bileyim.
Faul.
Ne?
Faul. Hocam faul ya, ayağıma vuruyor. Ya free kick.
Vieira ben bir şey yapmadım diyor.
Ya bırakın bu işleri ya. Bu işleri bırakın ama ya.
İçine <laughs> Arden'i içine sokmuş.
Bak bak iyi izle. Oha ya, geçiyor bir de hızlı hızlı.
Ya harbi orada Vieira var ya, öyle bir şey yaptı ki. O bu arada yeni kural, şunu da hatırlatayım.
Öldüresiye giriyor ya.
Free kicklerde kaleci oynatma yasak. Yeni kural.
Öyle mi?
Free kicklerde kaleci oynatma yasak. Yorumlarda çok artı birlenmişti. Ben de dedim ki mantıklı lan aslında.
Gerçekten öyle mi?
Harbiden harbiden. Yani öyle yapalım. Atabilen atsın. Ben artık free kick golü atamıyorum sağ olsun kalecilerin oynamaları. Eskiden hep atardık.
Onur abi şu an yarım saat ne yapıyor acaba ya?
Şimdi bunu dememle beraber kabul etmeyecekler.
Yine durdurdu oyunu ya.
O Van Dijk'ı getirdi. Beckenbauer sağ beke çekti Onur abi. Bir de kimi getirdi? Başka kimseyi getirme. Messi'yi al bence abi.
Abi hadi ya, artık yarım saat oldu ya.
Taktikler geliyor. Messi de direkt kaldırmış yani. Bu arada arkadaşlar yeni konseptimiz kaldır göster. Onu da izlemeyi unutmayın.
Evet, bizim ekibe çok uyumlu bir konsept. Kaldır göster. Biz hepimiz kaldırıp gösteriyoruz.
Kaldır göster. Yani konseptin ismi şöyle. Kaldırıp gösteriyorsun. Aha, Alphonso Davies topun başına gelmiş.
Ya değiştir Messi.
Bu arada ben de Onur abiye taktik veriyorum free kick'i atsın diye falan da. Arden'in free kick'iydi ya. Aha Beckham.
Pas verdim.
Kaleci oynatma yok. Ha işte bak zaten oynatmaya da gerek yok.
Geçmedi.
Arden'e karşı özellikle.
Lan Beckham vursana direkt.
Aha De Bruyne uzun pası atar mı?
Uf, Kante ile nasıl koştum ya.
L1 üçgen. Orada top bir sekti.
Kante helal olsun.
Bak De Bruyne yine bence maçın yıldızı şu ana kadar De Bruyne.
Öyle mi?
Lollipop Spor'dan.
Of.
Ya işte onları bir tek benim bekim atar.
Adamın önünü bomboş bırakıyorlar ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Vallahi verir yani bu hocanın sağ solu bilinmez.
Aubameyang Ronaldo'ya indirdi Varane. Hata gelebilir Lionel Messi.
Varane güzel. Messi.
Messi önünü boşalttı.
Kante Messi'nin sol ayağı yavaş.
Oo! Hocam.
Yeter ya.
Bilinmesi gereken Beckenbauer.
Silinmesi gereken detay o.
SG Beckenbauer yani.
Detay o ama.
SG Beckenbauer.
Silim SG evet.
SGRKN. Beckenbauer. Beckenbauer aldı. Önünü boş buldu. Koşuyor. Kante. Beckenbauer hala koşusunu devam ettirdi. Ama yavaş yavaş kaldı.
Alphonso Davies kar puması.
Yorulmuş. Yorulmuş. İki tarafta yorulmuş artık. Neyse. Kaldır göster arkadaşlar. Kaldır göster. Aa, Aubameyang.
Helal olsun Aubameyang be! Helal olsun dakika 84.
Gegenpressleri açalım Lollipop.
Aubameyang! Aubameyang!
Gegenpressleri açalım seri.
Aubameyang! Aubameyang, Aubameyang, Aubameyang.
Gegenpressleri, ofansif bekleri,
Woohoo! Wow! İşte böyle.
ters kanat falan bir şeyler yapalım Onur Bey.
Aubameyang Ronaldo'yla kafa tokuşturuyor.
Böyle olmuyor yani.
Diyor ki ben Forlan'dan daha iyiyim diyor. Eyvallah koçum diyoruz. Eyvallah. Zaten sarıyı seversin sen Aubameyang, sarı formayı. Bakın burada tekrardan izliyoruz. Pas şöleni. Tak tak tiki bir bak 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 baba. Oy, verkaçları görüyor musun? Oh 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 oh, neler neler. Neler neler Onur abi. İşte futbolun güzellikleri.
Maç tekrar başladı. L1 üçgen geçti.
Uf.
Mbappe geçti ama offside miydi? Mbappe aldı. Mbappe penaltı hocam. De Bruyne.
Uf.
Uuu, Oblak yine şov yapıyor. Ve Lollipop inanılmaz bastırdı.
Yiyeceğiz. Kale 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 helal.
Haydi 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 haydi.
Helal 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 helal.
Arden top çevir geride. İşe yarıyor, işe yarıyor. Top çevir geride.
İleride ileride kalsın top. Şöyle indirebilirsem. Aha.
Yaramıyor diye zaten söylüyorum. Kalesinden çıkan bir Neuer var orada. Patrick Vieira, Alphonso Davies'e genç.
Hocam faul.
Sen şöyle öğren dedi. Patrick Vieira 90+2. Lollipop Spor. Konsantrasyon kaybetme. Bu top sende. Bu atak sende. De Bruyne'a gidiyor. Kevin De Bruyne açtı. Jordi Alba. Ortası. Boşlukta kalan top.
Hocam bitir. Bitti.
Hadi be.
Aldık be. Aldık.
Ya.
Goodbye. Goodbye. İşte böyle. Oh be.
Tebrik ediyoruz Ardenzzers, Lollipop Spor'a geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür ederim abi. Teşekkür ederim.
Sunucunuz Gürkan Bayburt burada herkese elveda diyor. Bir yayının sonuna geldik.
Oo.
Bir sonraki yayına görüşmek dileğiyle.
Abi maç. Bir şey diyeceğim.
Sağlıcakla kalın, esen kalın.
Bir şey diyeceğim. Ronaldo hakkında ne düşünüyorsun Gürkan abi? Yani Ronaldo bugün çıkardı, kaldırdı, gösterdi. Yeni konseptin reklamı oldu bu.
İki taraf için de mükemmeldi Ronaldo.
Evet.
Kaldırdı gösterdi harbiden.
Peki şey hakkında ne düşünüyorsun Gürkan abi?
Bak burada topu.
Futbolun güzellikleri diyen Onur abime karşı tik tik miki miki mak tik tak. Orada hemen Aubameyang'la sol dibe inanılmaz.
Ya Ortada geçen bir maçtı. 2-2 diye uzatmalara gider diye düşündük ama o
Bence de bu arada ortada geçti, onu da söyleyeyim. Yani kim alsa şeydi.
yani
İyi ki biz kazandık ama ortada geçti bence de. Tebrik ediyorum.
tabii Arden kazandığı için böyle diyor. Arkadaşlar isterseniz oyuncu silme kısmına geçelim.
Tabii ki.
Beckenbauer silinecek mi?
Sen kolanı iç abi Onur abi. Kolanı iç. Oh yarasın.
Hı hı.
Arkadaşlar 3 puanı aldık. Öncelikle onun için çok mutluyum. Şimdi Onur abinin kadrosundan birini sileceğim. WhatsApp'tan bana karıştırmadan önceki halini attı. Daha doğrusu gruba attı. Bakıyorum şöyle kimin gitmesini istiyorum diye şöyle bakıyorum. Valla Beckenbauer çok etkili. Vieira çok etkili. Ama ben kimi koruyacağını merak ediyorum. Öncelikle onu soralım. İki oyuncu.
İkisini korudum. İkisini koruyorum.
O zaman Ronaldo'su çok etkili. Ronaldo ile biliyorsunuz benim Van Dijk'e hep geçiyor. Neymar'ın gitmesini isterim. De Bruyne yürüsün gitsin.
Varan.
Ya bugün zaten Neymar'la balına bir gol attı arkadaşlar. O yüzden Neymar'a da bir gıcık kaptım ondaki. Çok bal anıydı.
Bence Zico gidecek bugün.
Bakalım. Ben o zaman söylüyorum abi. Sen şimdi çok tepkisizsin.
Anlat.
Bir de bugün böyle kaybettikten sonra bir konuşmamalar falan bir şeyler. Bence sen çok karıştırmadın. Ya da karıştırmamış izlenimi yapmak için böyle bir hareket yaptın. Hiç bilmiyorum. Forvet'ini yani santraforuna gitsin. Santrafor 1.
Hı hı.
Sol bek 2. Sağ stoper 3. Kaleci 4. Yedek 1 5.
Tamam. Da nereye sayıyor Arden?
Yedek 5. Ha tamam pardon. Yedek 1 5 tamam.
Yedek birle bittin.
Yedek 1 bitti aynen.
O hiç olmadı, o iyi oldu ya Allah'tan. Ben burada en çok sevindiğim hiç olmadı korumalardan geldi bir tane.
Jordi Alba.
Hani o da benim için çok iyi oldu.
Evet. Beckenbauer.
İnşallah, inşallah.
Şimdi çarka yerleştirdik. Ve bakmayacağım ben. Onur abi bana bas dediğinde bir dakika şöyle yapayım. Onu ben mi basacağım?
Hayır, sen basacaksın bakmadan.
Ha doğru, ben kazandım. Doğru. O zaman Onur abi sen de bakma ama bak darılırım. Şöyle yapayım da.
Ben bakarım.
Şu anda Gürkan abi mouse doğru yerde mi?
Oo, haydi Varan.
Basayım mı?
Haydi Neuer, Varan, Neuer. Varan gitsin ya.
Bastım.
Ya da Neuer.
Oh be.
Ya hep niye en kötü oyuncular gider ya?
Oh be. Oh be.
Hep en gereksiz ve kullanılmayan oyuncular gidiyor.
Bir öncesinde de Beckenbauer var. Oh Allah'ım.
Ya.
Oh.
Beckenbauer gelse hiç silinmeyecekti. Niye seviniyorsun ki?
Aynen. Yani onu geçti
Ha.
Arden o Beckenbauer nasıl hecelemişsin lan öyle?
yani. Oh.
Beckenbauer. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi ben de siliyorum.
Evet. Şu anda Instagram'lar ekranlarda. Onur abiden kimse silinmedi.
Tschüss. Ha, puan durumunu da ver ekranlara.
Ekranda şu an görüyorsunuz.
Lider görsünler.
O bozulacak o liderlik, sen bekle.
Aha, aha, aha. Benim kanalda arkadaşlar hemen gelin.
Sen sildin mi Onur abi? Zaten bunu silsen ne olur, silmesen ne olur.
Hayır, bekle.
Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bu Dybala.
EP antrenörü çıktı adama ya.
Hadi görüşürüz arkadaşlar ya.
Kapat.
Hadi
Bye bye.
Aynen, hadi görüşürüz.
görüşürüz ya.